Üçüncü katı ya, dördüncü katı yaptım.
Tamam, hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Mete. Bugün yine buradayız. Şöyle çıkıyorum yukarı.
Selamünaleyküm abi.
<gasps> Köpek düştü.
Düşsün oğlum.
Allah. Ben de hatırladım yanlışlıkla.
Lan lan oğlum. Yarım kalbim kalacak. Top, top, top. Oğlum inşallah Creeper doğmaz ya. Creeper. Kanka en nefret ettiklerini söyleyeyim mi? Bir Creeper, ikincisi de Black Zombie. Sinir oluyorum onlara.
Kanki ben de en sinir olduğum ne söyleyeyim mi? Enderman birincisi, ikincisi Creeper, üçüncüsü Wither, dördüncüsü Ender Ejderhası, beşincisi ise zehirli örümcek.
Kanka benimkiler nasıl söyleyeyim mi? Benim en nefret ettiğim Wither, Creeper ve kanka nedir o? Kanka Ender Ejderhası var. Bir de bebek zombiyi nefret ediyorum.
Evet, bebek zombi Fortnite.
Diğerlerinden
Kanki bebek zombi Fortnite çocuk. Tartışmaz kanki.
kanka gel gel sana bir şey göstereceğim.
Ne göstereceğim?
Kanka kapıyı aç görür.
Tamam, geliyorum.
Kapıyı açtığın an göreceksin. Hadi bakayım.
Aç. Ne?
Kanka envanterine bak.
Envanterime baktım.
Kanka orada 35 tane pişmiş et göreceğim.
Pişmiş gördüm.
Kanka şimdi sandığı aç.
Dur, yanlışlıkla bunu açtım. Açtım.
Gördün mü?
Hı hı. Tamam, ben yukarı çıkıyorum. Dördüncü kata kanki, dördüncü kata.
Kanka bizim bildiğin gökdelen yaptık.
Evet. Baksana ne kadar yüksekteyiz.
Kanka buralarda bizim yataklar falan var. Bir de ben burayı buraya bir Abi önüme çıkacağım.
Kanki time set yapar mısın?
Dur yapacağım ya. Oturum açık yapayım. Hadi.
Arkadaşlar Ali'ye yaptırıyorum çünkü hani Ali'nin dünyası ya bu. O yüzden Ali'ye yaptırıyorum. Yani ben yapamıyorum.
Arkadaşlar. Kanka bizim köpek her an ölebilir.
Arkadaşlar kanka şarkı kutusunu gösterelim.
Evet arkadaşlar burada bir şalker kutusu bulduk. Ama nasıl olabilir bilmiyoruz. Bakın üstünü yünle kapattık. Bakın içinde neler var. Bakın elmaslar, netherite'lar. Arkadaşlar bunlarla süper zırhlar yapabiliriz.
Ama hile olmasın diye yap. Hile olmasın.
Bekle, elması yerine koyacağım kanki, bekle. Heh.
Kanka o elmasları alırsan hileye çıkar. Ve kanka creeper var. Allah Allah ve lakin kuvvete selam. Hayır. Kurtum öldü. Kanka gel şuraya kanka atalım.
Bir dakika. Dur, ben bir şeye bakıp geliyorum. Ben ağaç eve çıkacağım. Bir şey yanlış bir şey yapmışsın sen galiba, bekle.
Arkadaşlar alışveriş çıktı.
Heh, burada.
Kanka şu
Kanki sen balkonu simetri yapmamışsın.
kanka biliyorum orayı ben genişlettim.
Ya ama simetri değil kanki.
Çok küçüktü kanka ya.
Öldüm ya.
Nasıl öldü?
Yüksekten düşerek.
Ne yangınlar yine. Yine yangınlar yine.
Bekle, yukarı çıktım. Çıkacağım. Ay çıktım, tamam. Aa benim neden iki tane kazmam var?
Bilmiyorum. Oğlum kanka kurtuna elveda diyeyim mi?
Hayır. Dur bekle, orada itemlerim kalmış.
Gelmiyor oyunuma.
Kanki burada itemlerim kalmış. İtemlerimi alıyorum. Hı. Şapa nerede? Heh, burada.
Kanka. Kanka kurtum merdivenlerde kaldı.
<laughs> İner iner şimdi.
Kanka 25 tane pişmiş büfteğim var.
Arkadaşlar bakın burada simgemiz var.
Ben
Arkadaşlar bu simgemiz, bu benim, bu da Ali. Bakın M bir de A, gördünüz mü? Bu da Netherite kılıç. Arkadaşlar Netherite kılıç yaptım bir de.
Kanka şalkır kutusundan değil mi?
Ne?
Şalkır kutusundan çıkanlardan yaptık değil mi?
Hayır hayır, hani şey bu simge yapmıştık ya.
Ha pardon, günlerden yaptık. Ha alt günlerden yaptık, üstünü nasıl yapmıştık?
Kanki Netherite'ı Game Mode'dan yapmıştık.
Kanka olmamış mıydı?
Yo, hile olmamıştı.
Ben bir işe ya babaya doğru Abi aldığımız iki yaptık diye söyleyeyim mi? Çünkü elmas kazmamız ya da demir kazmamız yok. Kanka soğan var değil mi? Ben var. Kanka bende 64 tane meşale var. Meşale. Ne yapıyorsun oğlum? Şalkır kutusundan bir şeyler mi alıyorsun?
<laughs>
Ne aldın lan? Ne aldın?
Söylemem.
Oğlum koy değil mi? Ama oğlum koy ya. Hile yaparsın lütfen koy.
<laughs> Yo, burada sen hile yapmam.
Ne yaptın? Neden şey aldın değil mi?
Hayır hayır.
Kesin elmas. Elmas kılıç yapmış.
<laughs>
Büyük bir hile. Ama ben elması geri koy tamam mı?
Bari chestplate yapsam. <laughs>
Yok kanka o kadar olmaz. Chestplate yapmanın çok kanka çok kanka olmaz.
Yapsam.
Kanka olmaz lütfen yap.
Yapıyorum.
Olmaz.
Yapıyorum.
Yaparsan
Yaptım. Yaptım. <laughs>
yaparsan
Dur. Tamam.
ama başka bir şey yap tamam.
Tamam yapmıyorum. Dur bekle. Bu hangisiyle daha hızlı kırıyor, bunu mu? Hangisiyle?
Ben başka bir şey yapmam.
Tamam tamam.
Dur bekle. Tamam. Bir dakika. İçinde yün kalmış. Yünü çıkartayım.
Ben de demir. Kanka ben de kılıç yapıyorum, daha yapıyorum, tamam mı? Kanka ben bir şey yapacağım, tamam mı?
Tamam. Chestplate ve kılıç yaptım alt tarafı o kadar. Bir de o şarkı kutusunu sen koydun değil mi? Değil mi? O şarkı kutusunu sen koydun değil mi?
Kanka yok.
Yalan söyleme, sen koydun.
Kanka yok.
Dur kanki he. Tamam. Kanki yok, sen koydun sen. Ben biliyorum.
Kanka yok. Kanka ne olduğunu anlatırım ben sana. Nasıl olduğunu anlatırım.
Nasıl oldu? Anlat. Ne?
Sana anlatacağım.
Videodan sonra mı? Tamam. Bekle. Bende bundan var mı?
Kanka chestplate'i kanka ben şey yapacağım, tamam mı?
Buraya yün kanki buraya yol yapıyorum, bekle.
Kanka hani orası var ya kanka, şey nedir o? Şalter olan yer.
Ha.
Oraya bir şeyler koyacağım ben.
Tamam kanki. Dur, hatta o şarkıyı biz alalım mı? Evimize koyalım.
Elmaslar koyacağım.
Evimize koyalım.
Evimize elmas koy.
Alıyorum o zaman. Aldım.
Dur dur, ben alacağım.
Ben alacağım. Heh.
İyi tamam al. Ama
Allah kanki buraya çıkıyor. Bekle, patlamış yere çıkıyor. Ha.
kanka bizim evimiz kaldı mı?
Bilmiyorum. Ne? Aa kanki şarkının içinde ne olduğunu gösteriyor. Elma alınca.
Ne var kanka, at bakayım bana.
Bak eline al bir kanki, eline al şarkırı.
Aa ne kadar Türkçesi, ne Türkçesi.
Ve 8 tane daha.
Bitiyor. Kanki ver bir. Ver şarkı kutusunu, bir şey deneyeceğim, bekle.
Kanka biz nasıl gideceğiz buradan? Neye kapılı?
Kanki ver şarkı kutusunu, bir şey deneyeceğim de. Ver be.
Kanka ben şalkır kutusu için yer buldum.
Kanki dur. Kanki bekle. Dur bekle kanki. Kanki sarkar kutusunu ver. Sarkar kutusunu ver.
Kanka dur be.
Ama kanki sarkar kutusunu ver. Kanki ver. Sarkar kutusunu ver.
Tamam vereceğim. Gel kanka tepeye, en tepeye çık.
Evet, ben de burayı diyordum zaten. Aynen.
Tamam bak buraya şunu koyalım. Buraya değerli şeylerimizi koyalım kanka.
Bekle bekle, bir şey deneyeceğim.
Kanka bizim demirimiz kaldı.
Ha. Olmuyormuş. Bir şey vardı eskiden. Olmuyormuş. <laughs>
Kanka bizim demirimiz kaldı mı?
Demir mi? Bilmiyorum. Aa kanki burası neden boşluklu? Bekle. Yanlışlıkla vurdum. Arkadaşlar düşer diye vurdum da. Bir şey bilerek vurmadım yani.
Kanka. Şeyimiz yok. Kanka demirimiz kalmamış.
Ne?
Kanka demir yok. Sen varmış.
Tamam. Kanki. Bir dakika. Bir dakika. Keşke bunu PKXD kanki.
Kanka yarım kalbim var. Kanka yardım.
Kanki keşke bunu o zaman yat gel kanki. He. Kanki keşke bu köpekleri kanki keşke bu köpekleri PKXD'de olduğu gibi ellerimize arabilseydik kucağımıza. Öyle çok güzel olurdu ama yapamıyoruz.
Kanka. Kanka ben çok açım.
Çünkü
Yemek yiyeceğim. Yama. Sen patlarsın mısın?
kanki köpeğini besledim senin. Galiba artık benim oldu bu. <laughs>
Hayır bizim oğlum. Dur bir kanka. Türkiye geldi.
Kanki ben onu besledim de o yüzden.
Lan oğlum. Lan kanka 4 tane büftek yedi hala.
<laughs>
Kanka 4 tane büftek yedi. 5 tane.
Bekle. Kanki bekle, şuranın kapısını kapatayım bekle. Buranın kapısını kapattım.
5 tane büftek yedi ya.
Bekle. Kanki bu aşırı çok yüksekteyiz yalnız ha. Yani dur bekle. Şimdi daha az yüksekteyiz gibi geliyor bana artık.
Bence de ya daha çok az yüksek.
Ha daha az kanki. Kanki hayır kanki şeyiz gibi çok az yüksekteyiz gibi geliyor. Çok az. Onun gibi geliyor sana.
Kanka tahmin et kaç level?
Ne?
Kaç level tahmin et.
Kanki biz dördüncü katı yaptık. Ev bayağı büyüyor. Dördüncü katı yapıyoruz, üçüncü katı yapıyoruz. Bayağı büyüyor.
Kanka bizim cama ihtiyacımız var. Cam var mı?
Cam mı? Bekle. Bende cam var mı? Ona bakacağım. Bende yok. Sandıklara bakalım. Buna baktık.
Kanka burada bir tane cam var.
Bir tane yetmez.
Kanka 60 tane kum var.
Kanki bir tane cam var mı?
Evet kanka 60 tane kum var.
Tamam dur. O bir camı bir şuraya koy kanki.
Dur koyacağım da çıkamıyorum.
Zıpla.
Kanka
Dur ne yapıyorsun? He, oraya koyacaksın. He tamam anladım tamam.
çıkınca sorun oluyor.
Yo hayır çıkınca kanki, hayır çıkınca sorun olmuyor kanki. Kanki çıkınca sorun olmuyor. Sadece merdivenin bir tanesi yok, o kadar.
Kanka merdiven bir tanesi olur.
<laughs>
Dur hatta koyayım bir tane.
Bekle. Kanki ben kanki sen beni bekle, ben kum alıp geliyorum, bekle. Kum alacağım.
Kanka 60 tane kum var zaten.
Var mı? He, o zaman geri gideyim. Time set day yapar mısın?
Kanki time set'te yapar mısın? Kanki bak şimdi bak. Bak kapının içinde kapının. Kanki bak kapının içindeyim bak. Bak kanki. Kanki bana bak bana. Ha videodaydık, unutmuşum arkadaşlar, videodayız. Neyse arkadaşlar, bir sonraki bölümde görüşürüz.